Süperkanal Haber'den merhabalar. Sayın seyirciler, önceki gün başlayan kar yağışı Mezit mevkiinde araç geçişini olumsuz yönde etkiliyor. Zaman zaman kar yağışının fırtınaya dönmesi ise sürücülerin zor anlar yaşamasına neden oldu. Bölge trafik ekipleri tır ve kamyonların zincirsiz geçişlerine izin vermedi.
Önceki gün başlayan kar yağışı Mezit mevkiinden geçen araçları olumsuz yönde etkiledi. Birçok maddi hasarlı trafik kazasının meydana geldiği mezitlerde bölge trafik ekipleri tır ve kamyon sürücülerini zincir takmaları konusunda uyardılar. Zincir takmayan araçların geçişlerine ise izin verilmedi. Mezit mevkiinde kar yağışının zaman zaman fırtınaya döndüğü görüldü. Öte yandan bazı sürücülerin gizli buzlanmaya aldırmaksızın sürat yapmaları ise gözden kaçmadı.
Bir dur bir dur be.
Mezit Boğazı'nda yoldan kalan araçların yardımına ise yine her zamanki gibi bölge trafik ekipleri yetişti.